Çatışmada öldürüldüğü belirtilen Hacı Birlik'in cesedinin polis aracına bağlanarak sürüklenmesine ilişkin görüntüler büyük tepki çekmişti. Hem Cumhurbaşkanı hem de Başbakan o görüntünün kabul edilemeyeceğini belirtti. İçişleri Bakanlığı soruşturma başlattı ve müfettişlerin raporları doğrultusunda olayda dahli olduğu değerlendirilen iki personel görevlerinden uzaklaştırıldı. Alınan kararla ilgili konuşan Başbakan Ahmet Davutoğlu, terör operasyonlarının meşruiyetine zarar verdikleri için iki polis görevlisi polislik görevinden alındı, tahkikat devam edecek dedi.